Öncelikle M dört M altı sıfır beş parçalarına C kodlu T kabel aparatlarını yerleştiriniz. N M dört M altı sıfır dört parçalarını sıfır beş numaralı parçadaki kavelalara denk gelecek şekilde birleştiriniz ve B kodlu sunta vidasıyla videodaki gibi sabitleyiniz. Daha sonra A kodlu Rafix pinlerini belirtilen delik yerlerine montajlayınız ve Rafix aparatlarını önce M A dört M A altı sıfır altı numaralı parçalara çakıp videodaki gibi yerine yerleştirin. F kodlu minifix aparatlarını onlar için açılmış deliklere videodaki gibi yerleştiriniz ve M A altı sıfır parçasını D kodlu alyan vida ile montajlayınız. Daha sonra aynı işlemleri M A dört M A altı sıfır üç parçası için de uygulayınız. Ahşap çıtalarımızı M A dört M A altı sıfır üç parçasındaki boşluktan kanal boyunca hepsini videodaki gibi diziniz. Son olarak M A altı sıfır bir parçasını sütunlardaki deliklere hizalayıp E kodlu alyan vida ile montajlayınız. Kurulum tamamlanmıştır.